O geldi mi gidiyor mu? Şey, birine mi yapıldı o çuval?
Alın size getirdim.
İnşallah.
Burada gönüllü olarak gelen gençlerden bir tanesiyim. Burada benim gibi birçok arkadaşımızla beraber hani ilk günden olsun, ikinci günden olsun fırsat buldukça burada bulup gelip depremzedelere yardımcı olmak için çalışıyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan gidip depremzede belgesi almış olan depremzedelere ihtiyaçlarını teslim edildikten sonra bizlere listeler teslim ediliyor ve bunun doğrultusunda ihtiyacı olan hani yorgandır, yastıktır, kıyafettir, gıdadır, bu tarz şeyleri temin edip elimizde olduğu kadarıyla veriyoruz depremzedelere. Özellikle öğrencilerin ihtiyaç duyduğu üniversite kitapları olsun, İlkokul çocuklarının hani liseye geçiş evresinde olan sekizinci sınıf çocuklarının ihtiyaçları olan kitaplar olsun temin etmek için sürekli e, bir çalışma içerisindeyiz arkadaşlarımızla beraber. İlk günlerde aileleri gördüğümüz zaman otomatik olarak hani insani bir duygu olarak üzülüyorduk ama her yardım ettikçe şunu dedik. En azından evet oraya gidemiyoruz ama bir nebze de olsa burada hani ufak bir damla bile olsa ateşe düşürdüğümüz bizim için güzel bir hissiyattı. Manevi olsun, fiziki olsun, hani o yardımdan sonra sarılmalar olsun, yaptıkları şeyler olsun, söyledikleri iyi sözler olsun. Hani hepimizi o kadar motive ediyor ki eve gittiğimiz zaman buradaki yorgunluktan eser kalmıyor yani o an hiçbir şekilde.
Depremzede ailelerine yardım ediyoruz elimizden geldiği kadar. İlk günden beri buradayım. Ee, onları görünce üzülüyoruz tabii ama alıştık. İki haftadır buradayım. Ee, çocuklar geliyor, onlarla oynamaya çalışıyoruz, mutlu olmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Genel olarak belli bir bölgede değiliz. Her yere koşmaya çalışıyoruz, yetişmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince tüm ailelere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Daha çok ailelerden çok beni çocuklar çok fazla etkiledi. Ee, onların gözlerindeki korku, endişe, bilinmezlik çok fazla etkiliyor herkesi. Aynı şekilde bizi de bir oyuncak verdiğimizdeki mutluluklarını hiçbir şeye hani karşılaştırılamaz bile. Ee, yani o durumda biz de olabilirdik. Bu Hatay'da, Kahramanmaraş'ta değil, Edirne'de de olabilirdi. Her şekilde Türkiye'deki insanların birlik olduğunu düşünüyorum. Oradakiler yerine biz de olabilirdik.